Arkadaşlar, sesim birazcık videoda kötü çıkmış. Bunun için özür dilerim. O zaman iyi seyirler arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mobilden, telefondan, e, yani kısaca mobilden e, Robux Pls Donate'te standa nasıl Robux koyulur onu göstereceğim. Kolay bir şey zaten ama bilmeyenler yine de var yani. Öncelikle Safari'ye ya da e, Google'a giriyoruz. Ben e, Safari'den Google açtım yani. <laughs> Çok e, anlamlı bir şey. Buradan arama kısmına Roblox yazıyoruz. E, <clears throat> şöyle Roblox yazdım. Buradan böyle ilk çıkanı tıklıyoruz. Roblox'tur zaten biliyorsunuz. Buradan hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Çok kolay zaten, ben hemen giriş yaptım zaten videonun süresi uzamasın diye. Buradan Create'e basıyoruz. Bu arada arkadaşlar birçok şeyi yanlış okuyacağıma eminim çünkü yani ben daha dördüncü sınıfım o yüzden. Evet, şuradan üç çizgiye tıklıyoruz. Sonra buradan Dashboard'a tıklıyoruz. Buradan Melek Sultan by Tins e, Place. Bu arada ismi kısaltma arkadaşlar, yanlış okumuyorum. Böyle bir sayfa çıkacak arkadaşlar. Yine üç çizgiye tıklıyoruz. Sonra buradan e, Asus, e, Associated Items. Kesinlikle yanlış okudum ama siz de onu önemseyin arkadaşlar. Buradan Pass'a geliyoruz. <clears throat> Böyle bir sayfa çıkıyor karşımıza. E, zaten burada e, yaptım ben. Size nasıl yapılacağını tek tek göstereceğim. Evet, buradan Create a Pass'e tıklıyoruz. Ve buraya fotoğraf koyacağız arkadaşlar. Ama e, benim e, yanlış anlamayın, çok kolay bir şey yani, hemencik oradan yapıyorsunuz. Ama benim fotoğraflarım var orada. Onları göstermemek amacıyla ben videoyu durdurup yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, fotoğrafı koydum geldim. Zaten çok kolay bir şeydi. Hemencik iki dakikada yaptım. Buradan bir isim koyalım. Ben yine her şeyi koyduğum gibi soft koyacağım. <laughs> Böyle soft koydum. Allah, şöyle anlayalım. Hı, tamam. Buradan soft koy ismini gördüğünüz gibi. Sonra buradan create a pass böyle tıklıyoruz. Evet, burada çıktı. Ama şu anda bu offside arkadaşlar. Buna nasıl Robux e, koyacağınızı göstereceğim. Buradan yine buna tıklıyoruz. Yaptığımız, az önce yaptığımız Game Pass'e tıklıyoruz. Bu zaten yüklenecek bu arada fotoğraf arkadaşlar, yanlış anlamayın oldu. Ee, buradan Sells'e tıklıyoruz. İngilizcem çok kötü. <laughs> Item for Sale'e tıklıyoruz. Kesin yanlış söyledim. Şöyle e, şeyimi düzelteyim. Buradan istediğimiz Robux miktarını yazıyoruz. beş Robux. Mesela beş Robux e, şey yaptığınızda üç Robux falan geliyor yani. Yarısı falan geliyor. Evet, üç Robux yaptık biz şu anda bunu. Ben sürekli beş Robux koyarım zaten. Çok pahalı değil. Almanız için yapıyoruz. E, buradan şuna tıklıyoruz. Haydi. Tamam.
Ve oldu arkadaşlar. Şimdi e, normal mobilden oyuna gireceğiz. Evet, hemencik girelim. Evet, böyle e, normal bir şekilde girdim. Safari'den falan filan Google'dan girmedim. Sonra Please Don Please Donate'e giriyoruz. Girdik şu anda. Yani girmeye, girmeye çalışıyoruz. Allah. Oyunun sesi çok yüksek. O yüzden kulağınız sağır olabilir şu anda. Oyun sesini kısıyorum. Evet, az önceki ses de çok kötüydü. Şöyle. Evet. Buradan bir tane. Ya yürüyüşüm niye çarpılmış gibi ya? Please Donate'de benim yürüyüşüm nedense çarpılmış gibi. Allah, anlamadım. Oo, ben koltuğumun da çarpılmış gibi. Çok güzel. Aa, ay bu çok tatlı. Ee, buradan. Bakın benim önerim size ne biliyor musun? Böyle zengin birisinin e, önüne şey yapın, yanına. Çünkü bakalım e, en lüks hangisi? Şuradaki çok fazla dikkat çekiyor. Sen mi alacaksın burayı? Almış zaten. E, senin şeyin Game Pass'in yok. Nasıl yapacağım? Ben de eskiden sürekli Robux'um olacak, Robux'um olacak diye e, şey giriyordum. E, arkadaşlar bakın. Burada. Ben böyle tıklayınca biraz o error veriyor. <laughs> Evet, şöyle yaptığımıza tıklayalım. Bakın. Çok tatlış değil mi arkadaşlar? Bence çok güzel oldu. Benimki neden error veriyor anlamıyorum ama <clears throat> böyle ben çok değişik bir şey koydum buraya. Kısaca soft dedim. Değiştirebiliriz. Böyle hepsi beş Robux arkadaşlar. Görüyorsunuz ben şeylik yapmam yani. Benim ama çok fazla Robux'a ihtiyacım var yani. Gerçekten tişört falan yapmak için Robux'a ihtiyacım var ama olsun. Şimdi sıfır Robux falan yazıyorlar arkadaşlar. <laughs> Evet. Arkadaşlar o zaman videomuzun kapanışını yapalım. Nerede yapsak? Brookhaven'da yapalım arkadaşlar. Ben Brookhaven'a gelip geliyorum. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha fazla vlog, vlog videoları gelecek. O yüzden kaç, sakın kaçırmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.